Ali Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz ilçemize. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Misafirperverliğiniz doğrultusunda daha da iyi olduk efendim. Ali Bey kimdir? Biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben yirmi iki yaşındayım. Adım Ali, soy isim Şahsi. Ee, dükkanımı ve şirketimi yeni açtım. Daha iki aylık bir şirket. Doğalgaz, kalorifer alanında, elektrik tesisatı, güneş enerji sistemleri alanında hizmet veriyoruz. Ekibimiz buna yatkın ustalar ve kalifiye elemanlarla donatıldı. Ee, kendim gerekli belgelerimi temin ettim. Hem sahada hem proje çiziminde bir fiil işin içinde bulunuyorum.
Bunu bizler gözetliyoruz, farkındayız. Bir iş yeri açmışsınız efendim.
Evet. Evet.
Buna rağmen işinizin başında şu anda hala bir hali hazırda bir inşaat halindesiniz.
Evet, şu an hala evet.
Burada ne gibi hizmetler veriliyor?
Ee, doğalgaz ilçemize Kırkağaç ve Soma ilçesine yeni geldiği için bu alanda bir açık olduğunu fark ettim ben. Okulda bittiğinde, daha okul bitmeden önce bir sene öncesinden köklü bir doğalgaz firmasına çalışmaya başladım. İnşaat alanında, projesinde değil. Projesini zaten kendim biliyordum ve yapıyordum. Kendimi yeterince geliştirdiğimi düşündüm ve babamın da doksan beş yılından beri devam ettirdiği şirketi şahsi mühendislik adı altında tekrardan hizmete açtım. Bu şekilde.
Hizmetlerimizi biraz açacak olursak sadece doğalgaz üzerine mi hizmetler veriyoruz peki?
Hayır, sadece doğalgaz değil, bir binadaki tesisata dair olan her şeyi yapıyoruz. Sıcak su sistemleri, kalorifer, güneş enerji sistemleri, elektrik tesisatı, plan projesi, ısı pompaları, hidrofor, dalgıç, ova elektrikleri, bunları da yapıyoruz ayrıyetten.
Peki bu hizmetlerimizi sadece Soma, Manisa ilçelerine mi gerçekleştiriyoruz ya da farklı bölgelere de hizmet sunabiliyor muyuz?
Hizmet sunduğumuz yerlerin arasında Dikili, Bergama, İzmir'in ilçeleri, Manisa'nın tüm ilçeleri. Yani gidebildiğimiz her yere biz hizmet veriyoruz. Yani talebe göre, fiyata göre hizmetler veriyoruz.
Peki efendim, kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz?
Şu an on iki kişiyiz biz. Ben de dahil olmak üzere on üç kişiyiz. Özel kendi kaynakçımız, çelik boru kaynakçımız, su tesisatı ustalarımız, kaynak ustalarımız, e, hep beraber çalışıyoruz. Yani kalabalık bir ekibiz.
Günümüzde aslında kaynakçı bulmak çok zor bu doğrultuda. Sizler uzmanlaşmış bir isimlerle çalışıyorsunuz. Her usta işinin ehli burada. Herkes kendi departmanında, kendi ayrı bölümünden sorumlu. Geldik gördük burada da. Peki şu anda burada ne yapılıyor?
Şu an burada daire iç tesisatı esnek bir şekilde bitirdik. Kolon tesisatını yapıyoruz. Kolon tesisatında deprem ve ana kesme vanalarını bitiriyoruz. Kaynakçımız ve yanında usta, demir boru ustamız şu an kolon tesisatını tamamlıyorlar. Ee, yani aslında kaynak işlemi şu an son buluyor binada. Dediğiniz gibi kaynak ustası bulmak günümüzde çok zor.
Ama ekibimiz yani iyi bir şekilde oturdu. Yani şu an biraz zor oldu ama oturttuk.
Çok güzel. Bu doğrultuda bu işlemlerin en başındaki plan projeleri de çizen siz misiniz?
Evet, benim. Kendim çiziyorum. Hem planını projesini çiziyorum hem inşaatlarda montajını, uygulamasını da kendim yapıyorum. Ya, yap, yapabildiğim kadarını yapıyorum çünkü yetişemiyorum her şeye. Yapamadığım yerde zaten ustalarım ayarlıyorlar, hallediyorlar.
Peki efendim, bunların denetlemelerini kimler gerçekleştiriyor burada?
Denetlemeleri, e, doğalgaz alanındaki denetlemeleri Aksagaz gerçekleştiriyor. Aksagaz elemanlarıyla beraber gerçekleştiriyoruz. Beraber sayaçlarımızı takıp, testlerimizi alıp, sızdırmazlık kontrollerini yapıp gazımızı açıyoruz. Diğer denetlemeler elektrik üzerine olanlar Gediz Elektrik tarafından sağlanıyor. Bu şekilde. Zaten benim kendi denetlemelerim de mühendis oda, mühendisler odasından, makine mühendisleri odasından sağlanıyor. Bu şekilde ilerliyoruz.
Yani yapmış olduğunuz bütün işleyişler güvenlik açısından bir denetlemeden her birinin ayrı kurumlarından gerçekleşiyor, doğru mudur?
Tabii ki her bir kurumun ayrı denetleme organizmalarından geçiyor. Ee, iş güvenliği içinde ayrı bir ekip bizi denetliyor. İnşaatlarda baret olsun, işte e, yelek olsun, ucu demirli ayakkabı olsun. Bunları gelip, yani ansızın gelip kontrol edebiliyorlar. Ama biz hepsini tam tekmil bir şekilde uyguluyoruz. Buranın yerli firmasıyız, yetkili firmasıyız. Size her konuda çözüm ortağı olacağımıza inanıyorum. O yüzden bir çay içmeye bekliyoruz mekanımıza.
Teşekkür ederiz Ali Bey bizlere bu doğrultuda bilgileriniz için. Efendim, genç bir isimden, genç bir mühendisten bütün merak ettiğimiz soruların cevaplarını gerçekleştirdik. Bizler röportajımızı sonlandırıp sizlerle beraber bir sonraki durağımıza geçiyoruz efendim.